Best zaman nedir? Bugün mevzumuz yoktu. Bugün sorular var ve bizim cevaplarımız. 10.95 soruşur ki daha bir ciddi soru. Efirden sonra o deyga hamı dağılışır. Yoksa kalıp nöbeti gününe efirini hazırlaşırsınız. Ya da ki prodüser basıp işlədirsiniz. Azizim, biz efirden sonra öz, hala öz oturur. E ve deniz kenarındaki villasına yollar. Daha sonra öz <laughs> villalarımızın adeta birinci mertebesinde bir de Gülay gibi dedi ikinci mertebede o büyük ekranlı televizi var bütün divara orada ıı, Skype koşuruz. koşurum konferans call edip her öz villasından Revan çeke çeke ben e, ıı, masaj eyletti de Gülay'da Gülay da adeti üzere başını yok etmeli oturur birbirimizden Skype call orada her şey müzakere edirik ve ondan sonra adete kuryer çağırırız. <laughs> kuryer bütün kararlarımızı prodüsöre çatırır hmm. ve prodüsör bize ondan sonra kızıl kutunun içerisinde bir alma, almanı iki yere bölsen içinde kişmiş, kişmişi ortadan bölsen içinde balaca bir tane kara çöreği otu var. Onu gönderir. Heremize bir de onu koyuruk ağzımıza dişleyirik acılığı ağzımıza yayılır ve her çıkıp size acı değil acı değil cevaplar verir. Evet olsun ya de sağlıklı kim her şey düzgün Düzdük el yanında biraz şey olur. Yalan olur.